En ufak faktöriyel n eksi bir faktöriyel olduğu için diğerlerini ona kadar indiriyoruz. N çarpı bir eksi n eksi bir faktöriyel. Yine bu da aynı şekilde böyle açılacak. N artı bir faktöriyel açarsak n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel, parantezi alalım. N eksi bir faktöriyel parantezini alıyorum. Şu n eksi bir gidecek, n gelecek pay kısmında. N artı, yine bu kendisi gidecek, bir gelecek, bir bölü. Alt tarafta da n çarpı n eksi bir faktöriyel geliyor. Yani oradan da e, yine n eksi bir faktöriyel parantezini aldığımızda n gelecek. N artı bir faktöriyelden de bu gidecek. N artı bir çarpı n gelecek. Artı n artı bir çarpı n. Şunlar gitti. Pay kısmı n artı bir. Payda şu n'i dağıtırsak n kare artı n, yani şunu da eklediğimizde n kare artı iki n. Bunu da n parantezini alırsak n parantezinde n artı iki olur. En ufak faktöriyel n eksi bir faktöriyel, hepsini ona indirebiliriz. N faktöriyel yerine n çarpı n eksi bir faktöriyel, yine n faktöriyel yerine n çarpı n eksi bir faktöriyel, n artı bir faktöriyel yerine de n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel yazabilirim. Burada şöyle yapabiliriz. N eksi bir faktöriyeller bütün terimlerde olduğu için sadeleştirebiliriz. Yani bu, bu sadeleşince bir kalacak. Bu ve bu sadeleşir. Pay kısmında n artı bir, payda kısmında ise şuradan n, arada eksi var, eksi n çarpı n artı bir kalır. Yani bunu da dağıtırsak n kare artı n yapar. Eksiyi de dağıtırsak eksi n kare eksi n yapar. Bunlar da gitti. Dolayısıyla sonuç eksi n artı bir bölü n kare.
<laughs>